Bu hastaneye doğru her adım attığımda çocukluk hayalimi gerçekleştirdiğimin daha çok farkına varıyorum. Para için değil, itibar için bu mesleği seçtim. Hiç pes etmedim. Hep istedim. Bu cerrah önlüğünü giyebilmeye hak kazanmam yıllarımı aldı. Ben Serhat, 30 yaşındayım. Türkiye'nin en büyük ve en yoğun hastanelerinden birinde ortopedi asistanıyım. Her gün diğer meslektaşlarım gibi nöbet tutup yüzlerce hasta bakıyorum. Yazlıkta bir arkadaşımın parmağını kapıya sıkıştırmıştım. Parmağı koptu. Çok üzülmüştüm. O an babam müdahale etti. Kopuk parmağını dikti. Burada hem benim vicdanımı kurtardı, beni kurtardı diğer arkadaşlarıma karşı. Hem de arkadaşımın parmağını kurtardı. Hiçbir sorun kalmadı.
Çocukların en büyük sorunu standardı yüksek ailelerde yetişiyor olmaktır. Bu hem iyidir, kültür açısından, gelecek açısından, hayata bakış açısından, eğitim açısından iyidir. Ama gelecek kaygısı ve hedefler açısından da sıkıntıdır. Serhat da bu ikilem içerisinde yaşadı hep bugüne kadar. Yani girdiği sınavlarda başarmak zorunda olduğunu düşünen bir çocuk, sınavları kaybetmemesi gerektiğini düşünen çocuk. Serhat özelinden de söyleyebileceğim tek şey, bence de en önemli şey budur.
Bir insanın kemiğini düzeltmek, yeniden eski yürür haline geri döndürmek, yaşlı bir kadının kalça kırığını ameliyat ettikten sonra yeniden kendi başına tuvalete gidebilmesini, kendi işlerini görebilmesini, bağımsız bir birey olmasını sağlamak. Benim için bunlar paha biçilmez duygular. Bir ameliyata girdiğimiz zaman aldığımız en büyük hediye, ameliyat bittiği zaman hastanın yüzünde olan ve hasta yakınlarının yüzünde olan ameliyat sonucunu konuştuğumuzda o gülümseme, bize ettikleri teşekkür, bize ettikleri minnet, bize ettikleri dualar. Ben herhalde bir daha dünyaya gelseydim yeniden doktor olurdum. Yeniden ortopedist olurdum ve yeniden cerrah olurdum. Ortopedist olmasam da kesinlikle ameliyata giren bir branş isterdim. Bazen öyle anlar oluyor ki 30. 35. saat, mesela son saatler, artık gece nöbetçi olmuşum, o sabahtan gelmişim, o gün de bitmiş, saat akşam 6 olmuş, çıkacağım. En zor anda bile hep bunlar bizi ayakta tutan şeyler. Ya gelen bir çocuğun gülümsemesi, birisine alçı yaptığımızda iyileşmesi ya da olumlu bir geri dönüş bizi ayakta tutuyor. Bu bir adamamız gerek, kendimizi adadığımız bir meslek. Ülkemi sevdiğim için ülkemdeyim. Devleti sevdiğim için devletimde çalışıyorum. İnsanı sevdiğim için de doktorluk yapıyorum.